Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bugün sizlere özellikle ee, yeni silah sahibi olmuş veyahut silah sahibi ama buna karşılık e, şimdi silah kullanmayı öğrenmek, bu anlamda silah kullanma tekniğini öğrenmeye çalışan siviller için e, bazı yollar tarif edeceğim. Bakınız dostlar, öncelikle silah kullanmak e, iş bilen kimseler tarafından, yani bu işe yetkin diyebileceğiniz insanlar elinde size öğretilecek standardı olan özellikle çalışmalarla yapılır. Yani e, bu taktik meselelerin üzerine çok eğilip ondan sonra YouTube'da bazı silah kullanma videoları seyredip ardından da e, o videolarda seyrettiklerini şimdi tatbik edip biraz da atıp vurup her neyse arazide gonglara, hedef kağıtlarına ya da yağ tenekelerine her neyse. E, ardından da biz bu işi öğrendik diyen insanları takip ederek olacak iş değildir. E, çünkü silah kullanmak bakın çok ciddi bir olaydır. Haliyle e, gerekli sorumluluk seviyesinde aynı zamanda olmanız lazım. Silah kullanmayı öğrenirken öncelikle silahınızı güvenli bir biçimde sökmek, takmak, temizlemek. Bakın bu konunun üzerine eğilin. Ve e, pek çok kişi silah temizlerken özellikle kaza yapıyor. Ailesinden bazı kimseleri hatta e, vuruyor, ölümüne neden bile oluyor. Bu gibi şeyler yapmayın. Öncelik e, doğrudan güvenli silah bakın temizleyebilmek ve sahibi olabilmek, becerisini kazanmak ve tetik disiplinidir. Ardından da eğer ki e, teknik olarak silah kullanmayı öğrenmek istiyorsanız bu işin eğitimini görmüş asker ve polis e, kişiler tarafından aynı zamanda hani size bazı şeylerin gösterilmesi gereklidir. Çünkü ortalama bir sivil aynı zamanda e, çakma G I Joe'luk öğrenmeye kalkmamalıdır. Ee, özellikle pratik temel şeyleri öğrenmek, çok tekrarlamak e, yoluyla özellikle kendisini, ailesini, malını, mülkünü ve sokağını koruyabilecek bir insan durumuna ulaşmalıdır. Mesela bizler eğitim birliğinde de görev yaptık. Efendim e, mesela pek çok askerin eğitiminde de mesela görev aldık. Tamam arkadaşlar, Bakın burada size bir tüyo vereceğim. E, bu tip taktik şeylerin hani böyle e, dümenine düşmeden özellikle standardı olan şeyler öğrenin. Bakın savaş ve silahlı çatışma nasıl yapılır biliyor musunuz? Yat kalk sürün, sıçrama ve ayrıca geri çekilme, yani düşman ateşi altında ilerleme tekniği. Bir de köşe kullanımı, e, eğilerek, hedef küçülterek ve dizüstü e, hedef küçülterek ve sütre kullanarak kısacası aynı zamanda çeşitli e, çatışma biçimleridir. Öğrenilmesi gereken çok fazla bir şey yoktur. Bakın çok nitelikli eğitimler veriliyor. Askerlere, polislere, özellikle özel nitelikli kişilere. Lakin bu kişilere doğrudur pek çok şeyi öğretmek gerekiyor. Çünkü e, bu askerlerin, bu polislerin, özellikle özel tim mensuplarının bakın e, karşılaşacakları riskler ve görev şartları ortalama bir sivilin, hatta herhangi bir sivilin karşılaşabileceklerinden çok daha fazla. Bu nedenle çok fazla şey gösteriyorlar onlara. E, bir sivilin e, böyle şeyler öğrenmeye ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Öncelik e, güvenli silah temizleme ve e, evden herhangi birini vurmak, efendim hayatını kaybetmesine neden olmak gibi elim kazalara yol açmamak, güvenli bir biçimde silah sahibi olmaktır. Onun haricinde de bakın iyi bir poligon eğitimi. Çünkü poligon eğitimi esasında size e, köşe kullanımı becerisini kazandırabilir. Burada önemli olan hızlı ve düzgün bir atıcı olabilmektir. Ne kadar çok taktik çalışırsanız çalışın. Bakın hedefinizi vuramıyorsanız arkadaşlar ee, bu sizi başarısız bir silah kullanıcısı yapacaktır. Ve bir silahlı çatışma bir gün bir ihtimal bakın söz konusu olursa da başarısız olmanıza neden olacaktır. Poligon eğitimini küçümsemeyin. Poligon eğitimi size attığınızı E, vurmayı öğretir. Yani vurabilmek, vuramayan ama çok hoplayan zıplayan bir adam olmaktan, bakın tekrar söylüyorum, hedefini vurabilmek becerisi kazanmak, e, hoplayan, zıplayan, ondan sonra da ben öğrendim lan bu işi diyen ama buna karşılık attığını vuramayan bir adam olmaktan çok daha iyidir. Bunu unutmayın. Bakın. Ee, savaş dediğim gibi, silahlı çatışma dediğim gibi, ee, yat, kalk, sürün, sıçrama, e, düşman ateşi altında ilerleme eğitimi ve geri çekilme. Haliyle bakın piyade eğitiminde size verilen o teker eğitimindeki e, yaptırılan şeyler var ya, bunlar bile standardı olan eğitimlerdir. Ama o taktik videolarda seyredenler standardı olmayan videolardır ve dahası e, aynı zamanda ortalama bir sivilin herhangi bir şekilde işine yaramayacak, hele ev güvenliğinde zaten kullanılamayacak şeylerdir. Oysa ki ev güvenliği dediğiniz andan itibaren silah kullanılacaksa gene e, köşe kullanımı esastır. Onun haricinde de iyi bir atıcı olmanız lazımdır. Anlıyor musunuz dostlar? Haliyle hedef küçülterek, yani eğilerek şimdi ateş edebilmek, köşe kullanabilmek. Ayrıca e, diz üstü bakın her iki taraftan da atış yapabilmek, hedef küçülterek. Ayrıca da bakın e, ne şekilde silah sürdüğünüz çok önemli değil ortalama bir sivil için. Hızlı bir biçimde, ama ne kadar hızlı köşe değiştirebiliyorsanız o kadar iyidir. Bakın çok takılmayın o taktik yürüyüşlere, anlıyor musunuz? Çok hızlı atak, çok hızlı geri çekilme. Ama attığınızı vuramıyorsanız gene de faydasız. Haliyle poligon eğitimini küçümsemeyin. Arkadaşlar bakın, özel timlere e, öğretilen şeyler o kadar çeşitli ki. Şimdi e, herhangi bir sivil özel timlerin e, karşılaşacakları risklerle karşılaşmayacak. Zaten bu anlamda yok motor bloğu arkasından ateş etmekmiş de, yok jant arkasından ateş etmekmiş de, yok araba içi savunmaymış da, yok bilmem ne zıkkımmış da. Ortalama bir sivilin böyle şeyler çalışmasına ihtiyaç yoktur. Hele ki hele tabanca kullanacak veya av tüfeği kullanacak bir sivil o şekilde. Hele ki hele bir bakın düşman işgaline kadar götürüyor taktikalciler bu işi. Alırsın eline dört yüz on kalibre atış tüfeğini, üç yüz tane fişek, çatır çatır savaşırsın, cephanen bitmez, işgalci düşman kuvvetleriyle bilmem ne yaparsın falana kadar götürüyorlar. Biz bu mevzulardan bahsetmeye başlayınca demeye başlar. Ama biz atıyoruz, vuruyoruz, zevk alıyoruz. Yani ne düşman işgali ne savaşı deyiveriyorlar. Yani şimdi söylenen bazı şeylere de itimat etmeyin arkadaşlar. Elinizde bir tabancayla, bir av tüfeğiyle şimdi e, siz bir e, düşman işgalinde efendim işgalci düşman kuvvetleriyle savaşırken bir arabanın arkasına geçip onu sütre olarak kullanmaya kalkarsanız, yok motor bloğu kullanmaya kalkarsanız tepeden tırnağa ağır silahlı düşman kuvvetleri o otomatik silahlarla sizin o arabanızı kevgire çeviriverir. Bakın o gibi şeyler bu anlamda zaten yapılacak şeyler değildir. Hep bahçe duvarları, binaların bakın duvarları. Ondan sonra özellikle e, beton duvarlar, bir şekilde beton ya da taş yapılar, bu gibi şeyler siper ve sütre olarak kullanılır.
E, aksi takdirde zaten düşman ateşine zaten arkasına geçebileceğiniz şeyler dayanamaz. Hele ki hele bir arabanın arkasında motor bloğu bilmem nesi böyle şeyler öğrenip siz bir arabayı siper olarak kullanmaya kalkarsanız o ateş gücü karşısında geri çekilemeyebilirsiniz. Kuvvetle muhtemelen ve hiç kimse sizi oradan kurtaramayabilir. Bakın bu gibi şeyler zaten ortalama bir sivilin haliyle çalışmaması gereken şeylerdir. Arkadaşlar standart askeri eğitimde sizlere öğretilenler kısacası yeterlidir. Onun haricinde derseniz gerçekten nitelikli eğitimler görmüş ee, insanlar, hatta askeri eğitim vermiş kişiler bakın. Hani bu kişilerin özellikle öğreteceği şeyler sizlere standardı olan şeyler gösterir. Ee, onun haricinde derseniz arkadaşlar ya illaki çalışacaksanız askerde size gösterilen o yat kalk sürün ve sütre değiştirme var ya, onu dahi sık sık çalışsanız sizin için çok daha faydalıdır. En azından standardı olan bir e, çalışma şekliniz olur. Burada önemli olan ortalama bir sivilin özellikle bilmesi gereken şeyleri çok pratikle e, özellikle kas hafızası haline getirmesidir. Bakın çok şey yapmaya çalışmayın. Özellikle çok gerekli olan şeyler sizlere verildi. Bunları icabında çok tekrarlayın. Haliyle e, bu işin temeli zaten bellidir ve e, o şartlar altında e, yapacaklarınız zaten bellidir. O yapacaklarınızı çok tekrarlayıp ardından da standardı olan bir eğitimle hem işin tekniğini geliştirirsiniz ama özellikle atıcılık becerinizi geliştireceksiniz. Eğer ki o atıcılık becerinizi geliştiremiyorsanız e, ne yaparsanız yapın gene de kaybedeceksiniz arkadaşlar, çünkü vuramıyorsunuz. Ha bir de böyle bir şey var haliyle, gene dediğim gibi poligon eğitimini küçümsemeyin. Poligon atışının eğitimini yapın, e, düzgün vuruşlar yapabilen iyi bir atıcı olun. Ardından da e, düşman ateşi altında e, ilerleme tekniği. Arkadaşlar piyadede verilen bu kısacası yat kalk sürün, sıçrama, atak ve geri çekilme ve köşe kullanımı, sütre gerisinden atış yapma bile sizin için son derece yüksek standartlarda bir beceri kazandırır. Bunu bilmenizi isterim. Yani bu e, taktik, carcut bir şeylere de çok e, meyletmeyin. Özellikle bakın her şeyi bilmek değil, bazı şeyleri çok iyi bilmek marifettir. İşte o zaman başarıya ulaşırsınız. Ben bunu biliyorum dersiniz, anlıyor musunuz? Daldan dala konmayın. Konduğunuz dalda iyi zıplayın.
İşte orada başarıya ulaşırsınız. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.